Hepinize selamlar dostlar. Bu videomuzda 20 saat geniyeli EMC'de üçlü slotta Troll Warrior denedik ve çıkan dropları gösterdik. Çitinlerin ve glaive'lerin efendisine selam olsun. Başlıyoruz. Başlamadan önce Warrior'umda olan itemler şöyle. CS Glaive Shell Set, Dual Opal Earring, Amulet of Strength, Dual Diamond Ring, Belt of Strength, Murky 7, 71 Atak Hacker ve Dual Pathos. Bir de toplayıcımız. Bir dakika. Sanki ben seni bir videodan hatırlıyorum. Evet, nerede kalmıştık? Bu haliyle toplam atağımız 2285. EMC Troll Warrior'lar 80 level ve droplar ise şöyle. Buz, Sunrise satmalık buz, Chitin, Crimson, Monster Stone, kırdırmalık Shell ve tabii ki bolca Glaive. 20 saatte toplam 2 paket Genie ve 53 adet Genie Hammer harcadık. 20 saatin sonunda 3524 adet Troll Warrior kestik. Priest'imiz sürekli heal yaptığı için yaklaşık 700 mana harcadı ancak Warrior'umuz buna karşılık 853 mana kastı. Çok mana kasamadık ancak yine de 153 adet mana kasmışız. Toplamda üzerimize 14.5 M gelirken 20 saatlik farm sonunda droplar ise şöyle. 22 adet chitin, 2 adet Monster Stone, 24 adet kırdırmalık shell, 29 adet glaive, 1 buz, 4 de Sunrise satmalık buz gelmiş. Çıkan chitinleri ve glaive'leri hiç upgrade etmeden en makul seviyeden sattığımızda, slottan gelen coins'i de hesapladığımızda 60 M gibi bir gelirimiz oluyor. Tabi upgrade yapıp daha fazla kâra da geçilebilir. Bu size kalmış. Şahsen ben hepsini upgrade ettim. Bu slotta masrafları çıkınca net karım 55M civarı oldu. Şansına güveniyorsan dene tabi. 5'li slotta daha yüksek AP ile droplar yükselebilir. Umarım onu da ileride deneyeceğim. Sevgili dostlar, bu videodan sonra 24 saatlik üzerimize sağanak yağmur misali buz yağacak olan AOF taksi videosu gelecektir. Takipte kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.